Var, onunki yok.
Onunki yoktu. O hesabı yapıyor.
Benim çocuğum zeki, onunki okumuyor. Öyle. Benim evim, apartmanım.
Bu gerçekten bunu düşünüyor. Aklında böyle bir şey yok senin.
Evet.
Hiç aklında böyle bir şey yok. Onun düşünce aklında yani senin aklında böyle bir şey yok. Neler oluyor? Her şey var. Çünkü o paranın içinde haram para var. Haram. İçindeki para. Ona verdiği para haram para. Veyahut da babasını, dayısını, abisini, birbisini kandırmış, almış.
Sabahında parası.
Ya kardeşini kandırmış, almış işte. Birini kandırmış yani. Ha? Arabasını almış. Parasını almış, ya arabasını almış. Hemen hava yapar, atar. Nereye geldiği zaman sana muhtaç. Yemek yediği zaman sana muhtaç. Bilmem neye geldiği zaman sana muhtaç. Neden benim arabasını? Neye yarar?
Ne yarar?
Yani söyle, söyle, bunu söylemek değil işte. Öyle yani.
Evet.
Ya yeni yeni bilmiyorum yaptım. Neyin olursa olsun boştur yani. Allah'ın huzurunda boş. Her şeyde var. Her şeyde Allah'ın. Çünkü madendir o. Ve altın da var. Altın ne? Maden. Bu nedir? Bir maden. Bunu işlemiş, getirmiş, böyle yapmış. Bunu işlemese ne olur? Böyle kalır. O maden olarak kalır. Bunu nerede yapıyor? Mesela kalıptan çekiyor, bilmem nerede çekiyor. Yapıyor bunu. Civata takıyor, bilmem ne diyor. Her şeyini yapıyor. Her şey yapıyor, tel, telimat da bunlar. Düşündükçe her şey yapabiliyor.
Evet.
Çünkü zamanında adam çalışmıyor. Çalışana ne diyorlar? Benim diyor. Her, her akıllı veririm, akıllıdır o. Bilgili veririm. Bütün akıllı ona veririm çalışan. Çünkü o çalışıyor. İçinde bir şey yok. Çalışan adamın içinde bir şey yok.
Kendini işine vermiş. Olmalı.
Kendini işe vermiş yani. Allah'ın denilen arası. Yani bir şey düşündüğü yok onun aklında, içinde. Aklına kötülük bir şey gelmiyor. İşe vermiş, bir de Allah'a kendini vermiş. Hepsi budur. Ondan sonra zaten duraklamaya geçti, duraklamaya geçtiği zaman her şeyi yapıyor, yapabiliyor. İstediği her şeyi yapabiliyor. Çünkü her şey kalıpla yapılıyor, bilmem neyle yapılıyor, yapıyor.
Yapıyor zannediyor, para kazanıyor. Para kazanıyor nedir? Bu ne diyecek parayı? Ne yapacak? Ne diyor? Her şeyin azı karardır, çok zarardır.
Çoğu zarardır.
Yemek de aynı. Yemeğin azı karardır, çok zarardır.
Evet.
Aynı. Çok para zararlı, zararlıdır yani. Taşıyamaz. Çocuğun büyük bir iş yeri kurarsın, gene olmaz. Çocuğu çıkar oraya. Bu, bu sene içinde çıkar orayı bat şeyde, dağıtmaya çalışır. Batırmaya çalışır. Bir tane çıkarttım hepsini şey der. Seni iflas ettirme, istemeyen çıkar seni. Seni batırır. İş böyledir yani. Sen onlara iyi niyet, iyi şey düşünürsün, ona sana kötülük düşünür. Sen onlara ekmek yedirmeye çalışırsın. Onlar geri döner, sana ne yapar? Kötülük. Ne olur? Kötülük düşündüğü zaman seni batırır. Paranı da, paran da gider. Malın da gider, her şeyin gider. İçinde kötü adam çıkar içinde.
Çıkar.
Akraban olsun, başkası olsun. Çıkar.